Merhabalar, bu bölümümüzde iki bin yirmi birde vizyona girecek olan ve seyirciye bayağı merak uyandıran Godzilla versus Kong filminden bahsedeceğiz. İyi seyirler. Bu film aslında Godzilla Canavarlar Kralı ve Kong Kafatası Adası filminin devam filmi olarak görülüyor. Film aynı zamanda Godzilla serisinin otuz altıncı filmi, King Kong serisinin on ikinci filmi ve tamamı bir Hollywood stüdyosu tarafından yapılacak olan dördüncü Godzilla filmidir. Proje aslında Godzilla ve Kong arasındaki bir savaşı sinema evrenine taşıma planlarını açıkladığı tarih iki bin on beşti. Filmin yazarları iki bin on yedide toplandı. Ana çekimler iki bin on sekizde yapıldı. Korona salgını nedeniyle yirmi Kasım iki bin yirmi çıkış tarihi iki bin yirmi bire ertelendi. Şu an yine de kesin olmamakla birlikte filmin Amerika'da yayınlanacağı tarih otuz bir Mart, uluslararası yayınlanacağı tarih ise yirmi altı Mart iki bin yirmi bir olarak görülüyor. Şimdi filmde neler olacak ve neler olabilir bunlardan bahsedelim. Öncelikle fragmanda Godzilla'nın dünyaya saldıracağını görüyoruz. İnsanların yardıma ihtiyacı var ve kendilerinin savunma sistemleri tabii ki Godzilla'yı durdurmaya yetmiyor. Bu esnada yaralı ve baygın olan Kong'u Godzilla'ya karşı dünyayı kurtarması ve onlar için savaşması için sanırım bir adadan gemiyle şehre getiriyorlar. Ve küçük bir kızın bu durumda yardımı dokunacak çünkü Kong'la iletişime girebilecek tek kişi o. Küçük kızın Kong'la iletişim kurması sayesinde Kong Godzilla'ya karşı insanları korumaya çalışacaktır. Fakat bu durumda ne olacak? Godzilla mı güçlü, Kong mu? İki efsane, iki evrilmiş canavar niteliğinde savaşçılar. Bu kavgayı kim kazanır? Tabii ki merak konusu. Kong Godzilla'ya karşı savaşırken bir taraftan insanlardan da yardım alacağını unutmayalım. Yani kaybetmeye yakın durumda olsa bile bir şekilde yardım alarak savaşı kazanabilir. Eski filmlere baktığımızda aslında bu canavarlar bu kadar büyük değillerdi. Fakat gitgide film evrimleşmeleriyle ikisi de daha kadar büyük görünüyor. Tabi herkes ne kadar iyinin tarafında olup Kong'un kazanacağını düşünse de Kong'un verebileceği hasar Godzilla'nın gücüne eşdeğer görünmüyor. Bu yüzden de dediğimiz gibi yardım alarak bu savaşı tamamlayabilir. Aslında şöyle bir bakış açısıyla da bakabiliriz. Godzilla'ya canavarlar kralı deniliyor, ağzından ışın çıkarabiliyor ve derisi hiçbir şey işlemiyor. Kong da duygusal bağ kurabiliyor ve etrafındaki objeleri ve eşyaları dövüşürken kullanıyor. Godzilla'ya göre daha akıllı. Godzilla Superman, Kong da Batman diyebiliriz. Yani her ne kadar hepimiz üstün güçleriyle Superman'in Batman'i yenebileceğini düşünsek de Batman filmde farklı şeyler kullanarak bunun böyle olmayacağını kanıtlamıştı. Buradan yola çıkarak aynı mantıkla Godzilla'nın daha güçlü olması Kong'u yenmesi için bir sebep değil. Bakalım bizleri filmde neler bekliyor olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.